Selamünaleyküm arkadaşlar. Denizli Bozkurt İnceler beldesi Pırımar mevkiindeyiz. Buradaki verimdeki Chandler ceviz bahçemizi geziyoruz, kontrol ediyoruz. Maşallah erkek çiçekler süper açmış. Şöyle göstereyim. Hatta artık sonuna doğru da gelmiş. Her taraf erkek çiçek. Dişi çiçekler burada daha yeni yeni oluşacak. Daha oluşmamış. Ama patlamalar çok güzel. Ağaçlar kıpkırmızı neredeyse. Genel olarak bu mevkide çok süper bir patlama olmuş. Her ağaç küçük büyük hepsi kıpkırmızı patlamışlar. Şöyle göstereyim. Sonbaharda burada hatırlarsanız gübre uygulaması yapmıştık. İlkbaharda pek girlemiyor diye. Burası bin dört yüz rakım. Bu ağaçlar e, genel itibariyle anaçlar yerli çeşitli. Sonradan aşı yapılmış. E, yani anaç yaşı geneli itibariyle on sekiz civarı olması lazım. E, burası satın almıştı hatırlarsanız geçen Temmuz'da. Şeylerde aşı yaşları da e, sekiz civarı, yedi sekiz civarı şeyde satan amcamız da tam bilmiyordu yılını. yedi sekiz yıl olmuş diyebiliyoruz biz de. Zaten artık ağaçlar kocaman devasa olmuşlar. Şöyle bahçeyi genel olarak göstereceğim. Şöyle daha güzel görünüyor gibi. Şu şekliyle görüntü daha iyi. Her taraf erkek çiçek. Burası bin dört yüz rakım olduğu için bakın bu ağaçta da erkek çiçekler daha yeni. O üzerlerindeki şu tomurcukları yeni yeni patlatacaklar. Genel itibariyle çok güzel kızıl bir patlama var. Burası sekiz yüz dokuz yüz bin rakımlara göre bin dört yüz rakım olduğu için biraz daha geç geliyor. Yaklaşık bir on beş yirmi gün geriden geliyor. Bir ayda diyebiliriz. Genel olarak maşallah çok süper bir kızıllık. Ürün de bu şekilde tutarsa inşallah geçen yıla göre e, ilaçlamamızı, gübrememizi zamanda yapıyoruz burada. E, ürünü ikiye katlarız inşallah. Çok gerçekten dehşet bir patlama var. Zamanında beslemeyi de yaptığımız zaman şöyle yakından da göstereyim kızıllığı. Her, her taraf kıpkırmızı. Yani çok güzel, daha yeni patlıyor tabi. Bu bir ay sonra biraz kızıllık azalır, yeşile döner. Ama genel itibariyle çok güzel. Bakın zaten gövde kalınlıkları, ağaçların müthiş bir gövdesi var. Bu gövdenin üzerine de aşılar Büyümüş ve ağaç şeklini yeniden almış. Yani burada bu bölgede özellikle en kötü bir ağaçtan otuz kilo kırk kilo ürün almamız lazım. Aşağı doğru gittikçe oranın demek ki nemi hiç kaybolmuyor. Orada daha aşağılarda e, yani yaklaşık yüz kilo e, ürün aldığımız ağaçlar var. Oraya doğru da ilerleyeceğim. O ağaçları da göstereceğim. Şöyle bahçeye genel olarak bakıyoruz. Yeni yeni patlıyor. Bir zaten burası yüksek, biraz da soğuk. Ee, şey yok pek bir zararlı enfaska piresi gibi, yaprak bitleri gibi bir şey yok. Zaten zannediyorum bir on gündür patlıyordur burada. on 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 beş gün olmamıştır. on gün civarıdır. Zaten yapraklar daha tam oluşmamış. Kıpkırmızı olması tabii dikkatimizi çekti. Şu açıdan da alayım. Her tarafı kıpkırmızı. Ağaçlar büyük. Büyük olduğu için de burada şu ağaçtan elli kilo ürün almamız hiçten bile değil. Zaten şu anda erkek çiçekleri de bize bir ipucu veriyor. Genel olarak süper. İnşallah hasatta da geldiğimizde burada o yüz kilo dediğimiz ürünleri tek tek sayıp tartıp size de sizinle de paylaşacağız. Bu bölgeye doğru da geleyim. Zaten aşılar da neredeyse şunlar aşı. Şöyle bakın, elin kavuşmuyor. Artık o kadar kalınlaşmış. Şu daha bir insanın baldır kalınlığına gelmiş. Bu, bu ağaçlarda müsaade edelim de böyle ürün versin. Yani e, anacın kuvvetli olmasından dolayı burada e, ürün olayı biraz fazla. Yani yoksa yeni dikilmiş bahçe üç yılda beş yılda böyle bir ürüne gelemez. Veya sekiz yılda e, ağaç başı elli kilo yüz kilo ürün verecek bir boyuta gelemez. Bunu bilelim. Yani aşıdan aşı anacın kuvvetli olması. Bir de bu bölge şöyle bir etrafı da alayım. Bakın e, burayı yani soğuk veya rüzgar çok aşırı etkilemiyor. Şeyi gösteriyorum yani bu etraf hep dağlık. Dağların arasında bir vadi gibi burası. E, aşırı soğuklar veya aşırı soğukla bir de rüzgarlar burada aşırı bir şekilde yok. Hava sirkülasyonu var ama şey yok, böyle fırtına etkileyecek şekilde, dalları kıracak şekilde bu rakımda olmasına rağmen öyle bir olay yok. Onun da büyük bir avantajı var. Yani bin dört yüz rakımda Chandler olur mu? Bu bölgede olur. Denizli, Bozkurt, İnceler'de olur. Ama e, gidip İç Anadolu'nun e, bin dört yüz rakımında olur mu? Onu deneyip göreceksiniz. Burada denenmiş artık görülüyor. Şöyle gösterelim. Şu, bu açıdan da bakalım bahçeye. Böyle de baktığımızda zaten kızıllık bu açıdan daha da güzel belli oluyor. Süper bir kızıllık var.
Bahçe bu, bu, bu açıdan daha da güzel görünüyor. Yağmur başladı. Ee, yağmurun etkisiyle de biz bahçenin tersine gittiğimiz için görüntü tam şey yapmıyor. İşte şu ağaçlarımız, şöyle bakın, devasa ağaçlar. Her taraf zaten kışın da buradan bir video almıştık, kısa video. Ee, orada da görülüyordu. Her taraf meyve gözüydü, dişi çiçekti. Ee, dişi çiçek için meyve gözleriydi. Artık onlar yavaş yavaş patlayıp şunlar bakın ha, oluşmaya başlamış. Üçlü var burada. Şöyle netleştirebilirsek, odaklayabilip. Burada parmağım ucunda üçlü tutmuş. Bunun gibi burada üçlü var. Şu açıda üç, üçlü tutmuş. Ağacın her tarafı meyve. Allah'tan bir sıkıntı olmazsa burada rahat bir şekilde bu ağaçlardan şöyle göstereyim tekrar. Rahat bir şekilde bizim yüz kilo ürün almamız lazım. Kızıl bir şekilde, güçlü, güzel bir şekilde patladı zaten. Bu ağaç da yine o şekilde büyük. Bunlar devasa ağaçlar. Böyle Chandler başka bir yerde görmedim ben. Bunlardan rahat bir şekilde yüz, yüzer kilo ürün almamız lazım. Yani ağaçta şey yok. Geçen yıldan mesela e, sürgünler yok. Komple meyvede bu ağaçlar. O yüzden e, yüz kilo ürün alırız diyoruz. Yoksa gidip alamayacağımız ağaca da buradan yüz kilo çıkar demeyiz. Buradan bakalım. Şöyle tekrar alayım. Artık zaten ağaçlar o kadar büyümüş ki şu andaki dal bakın iki araya. Daha da daha önce de göstermiştim. Şu tam yapraklar oluşmadığı dönemde de göstereyim. Artık sekiz metrenin şöyle bakın şu ara sekiz metre tamamen kavuşmuş. Kapatmış bu bölgede. Bu ağaçlardan alırız yüz kiloyu nasip olursa onu da videosunu çekeriz hasat zamanı. Arkadaşlar inşallah siz de böyle kızıl bir şekilde gübrelemeyi, beslemeyi zamanında yaparsanız. Yani neticede bunlar Chandler iyi bakılmazsa iç doldurmaz. İyi bakılmazsa meyve yirikleri oluşmaz. Yaban çeşitler genelde böyle biraz nazlı, iyi bir bakım istiyor. Ee, o bakım olduğu zaman da güzel bir sonuç alınabiliyor. Bakmazsanız, yerli ceviz muamelesi yaparsanız yerli cevizler gibi ürün alamazsınız, iç doldurtturamazsınız. Bunların güzel bir şekilde sulanıp, güzel bir şekilde gübrelenip, e, iyi bakılıp iyi ürün alması gerekiyor. Yoksa e, saldım çayıra Mevlam kayrayla bun, bunlardan ürün alamayız. Bakın şu ağaçta daha da kızıllık daha da güzel görünüyor. Onu biraz daha yakından almak istedim. Şöyle her taraf kıpkırmızı maşallah. Şöyle göstereyim yukarı doğru da.
Yukarı gösterim derken elimizden de kaçırdık kamerayı. Şöyle bakın bu açıdan da. Yani burası on sekiz yaşında bir anaçtan bahsediyoruz. on sekiz yaşındaki bir anaca göre de ürünün güzel alması lazım. Allah nasip eder bir kaza bela olmazsa zaten verimdeki döneminde şöyle bakın, ağacın zaten büyüklüğü dehşet, devasa bir büyüklük. Her taraf dal, her taraf meyve gözü. Yani inşallah burada ürün aldığımızın videosunu da çeker gösteririz. Ona göre kendiniz de değerlendirirsiniz. Verim yani şeyde hem şöyle eleştiriler almıştık. Hem bin dört yüz rakım olması açısından hem de e, ürün çokluğu açısından söylediklerimize bazı itirazlar geldi. Onlar, onun için böyle bir açıklama yapıyorum. Ayrıntılı bir şekilde. Şöyle bakın. Ağaçlar zaten maşallah. E, kök tabii en önemli şey kök ağaçta. Kök güçlü olunca ağacın üst tarafı da güzel güçlü. İnşallah ürün alırız. Onda videosunu çeker gösteririz. Arkadaşlar Denizli Bozkurt İnceler beldesinden herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere.